Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Google Ads'te alışveriş reklamı nasıl oluşturulur? Gerçek bir reklam oluşturacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Kampanyalar, yeni kampanya diyorum. Benim istediğim satış arkadaşlar. Burada bizimle uyumlu olan, bize uygun olan hangisi ise onu seçmeliyiz. Web sitesi trafiği ise web sitesi trafiği, ürün veya markayı değerlendirme, bir form göndermek istiyorsak ürün ve marka değerlendirmeyi, marka bilinirliği arttırmak istiyorsak marka bilinirliği seçmeliyiz. Bizim istediğimiz satış olduğu için satışı seçiyoruz arkadaşlar. Reklamımız buna göre optimize ediliyor. Alışveriş reklamı diyorum. Ee, burada e, biz Merchant Center hesabı kurmalıyız eğer arkadaşlar Merchant Center hesabımız yoksa e, Merchant Center hesabı oluşturup ürünlerimizi Merchant Center'a yüklemeliyiz. Çünkü feed'i oradan çekiyor. Ben Merchant Center hesabı oluşturduğum için e, otomatik olarak geldi arkadaşlar. E, reklam kampanyamın adını seçiyorum. E, alışveriş reklamı diyorum. Standart alışveriş reklamını seçiyorum arkadaşlar. Maksimum performans kampanyasını seçersem bu başka bir kampanya türü. Yani burada istediğim sadece alışveriş reklamı. Alışveriş reklamlarında gözük, gözükmek istiyorum. Mesela bunun için de şöyle yapalım. Google'a girelim arkadaşlar. Ee, alışveriş. Burası, yani ben burada çıkmak istiyorum. Google alışveriş reklamı yapmamdaki amaç bu. Geliyorum buraya, devam et diyorum. Kampanyamın adını tekrardan e, yazıyorum. Burada arkadaşlar eğer ki e, feed'de farklı bir, mesela başka kategorilerde satıyorum. Bilgisayar satıyorum, cep telefonu kılıfı satıyorum, e, ofis bilgisayarı satıyorum. Yani ayrıştığım kategoriler varsa eğer buradan e, ayrıl deyip, yani burada devam et diyorum ben şimdilik. E, buradan e, o kategorilere özel feed'ler oluşturup devam etmeliyim arkadaşlar. Ben tüm ürünlerime reklam oluşturacağım. O yüzden genel bir alışveriş reklamı diyorum. E, alışveriş reklamında feed seçmenize gerek yok. Tüm ürünleri seçseniz daha iyi olur ilk etapta. Daha sonra performans vermeyen ürünleri feed'den çıkartabilirsiniz. E, manuel tıklama başına maliyet deyip e, hatta hedef R O A S verebilirim. Tıklama başına en üst düzeye çıkarma diyebilirim. Ben manuel tıklama başına maliyeti seçiyorum arkadaşlar. E, ve dönüşümleri Google benim için optimize etmesini istiyorum. Bana önerilen zaten bu. Günlük reklam bakiyesi otuz T L vereceğim. E, kampanya önceliği düşük, orta, yüksek. Yani şöyle, e, yalnızca bir alışveriş kampanyanız varsa önerilir. Eğer birden fazla alışveriş reklamım varsa benim, e, bu onlar içerisinde kampanya önceliği tanımlayacak. Mesela buna yüksek dersem başka bir kampanya daha oluşturmuşumdur. Ee, öbür kampanyayı geri planda tutacak arkadaşlar. Ben düşük diyorum.
Arama ağını seçtim. Türkiye'ye satış yapmak istiyorum. Eğer burada başka bir ülkeye seçiş yapmak istiyor, satış yapmak istiyorsam başka bir konum seçebilirim. Veya hem Türkiye'ye satış yapmak istiyorum ama Türkiye içerisinde Türkiye içerisinde başka bir ile, mesela Mersin iline satış yapmak istemiyorum dersem hariç tut diyebilirim arkadaşlar. Benim böyle bir isteğim yok şimdilik. Türkiye'ye satış yapmak istiyorum. Yer seçeneklerini seçiyorum. Burada varlığı seçmeliyim arkadaşlar. Çünkü varlığı seçersem sadece Türkiye'de bulunan benim kitleme, Türkiye'de bulunan kitleme satış yapabilirim arkadaşlar. Hedef veya ilgi alanı seçersem mesela başka bir ülkeden Türkiye'ye ilgi duyan bir kişiye de reklam çıkmış olurum. Ama ben yurt dışına satış yapmıyorum. O yüzden neden bunu seçip boşuna para harcayayım? O yüzden varlığı seçebilirim arkadaşlar. E, reklam grubumun adına da yine Merchant Center alışveriş reklamı diyorum. Reklam isimleri çok önemli. Çünkü e, reklamları e, raporlarken bu isimlere göre raporluyoruz. E, reklamların adını yanlış girersek raporlamalarda doğru bir rapor sonucuna ulaşamayız arkadaşlar. E, tıklama başına maliyet. E, tıklama başına maliyeti ben şimdilik e, bir T L diyorum. Burada tıklama başına maliyeti kendinize göre seçebilirsiniz arkadaşlar. Görüntülü reklamda tıklama başına maliyet, şey alışveriş reklamında tıklama başına maliyet bir T L yeterli bir rakamdır. Kampanya oluştur diyorum arkadaşlar. Kampanyam yayınlandı. Ee, bunu kampanyamı inceledikten sonra alışveriş reklamımı buna göre optimize edebilirim arkadaşlar. İlleri içerisinden çıkartabilirim veya tıklama başına maliyete göre optimize edebilirim. Alışveriş reklamı ile alakalı anlatmak istediklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın.